Fenerbahçe Mesut'u beklemeye geçti. Galatasaray'da Fatih Terim istifa mı edecek? Beşiktaş'ta Alexandru Maxim sürprizi. Mbappe'ye Real Madrid kancası. Detaylar videomuzda. Arkadaşlar, yeni kanalımızda efsane futbolcuların hikayelerini paylaşıyoruz. Siz de efsane futbolcuların hayatlarını merak ediyorsanız link açıklama kısmında, oradan abone olabilirsiniz. Altın Skor transfer haberlerine hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce sizce sezon başında yapılan en iyi, en faydalı transfer hangisiydi? Yorumlarda tartışalım. Manchester City ile sözleşmesi sezon sonunda bitecek olan Sergio Aguero Barcelona'nın göz hapsi altında. Çıkan haberlere göre 32 yaşındaki Arjantin yıldız Sergio Aguero henüz Manchester City ile anlaşmadı. Barcelona Agüero'yu alarak Messi'yi kadroda tutma konusunda da bir hamlede bulunmayı düşündüğünün altı çizildi. 2011 yazında Atletico Madrid'den 40 milyon euro bonservisle Manchester City'ye transfer olan Aguero Premier Lig kariyerinde 268 maçta 180 gol attı. Real Madrid Mbappe'yi transfer edebilmek için 150 milyon euroluk bir satış listesi hazırladı. Mbappe için Gareth Bale, Luka Jovic, Marcelo, Isco, Dani Capellos ve İbrahim Diaz öncelikli olarak elden çıkarılacak. Tüm bu satışlardan elde edilecek bonservis geliri sadece Mbappe için kullanılacak. Real Madrid Mbappe transferinin 150 milyon euro ile 225 milyon euro arasında bir fiyata bitebileceğine inanıyor. Mbappe'nin Paris Saint-Germain'den aldığı 21 milyon euroluk net kazancını da belirli bir orandan zam yapılacak. Olimpik Marsilya Diego Costa'yı veto etti. Çıkan haberlere göre Atletico Madrid'den ayrıldıktan sonra kendisine kulüp arayan Diego Costa forvet transferi yapacağını resmen duyuran Olimpik Marsilya'ya önerildi. 32 yaşındaki oyuncunun sözleşme şartlarını öğrendikten sonra bu transfer Marsilya yönetimince veto edildi. Marsilya Teknik Direktörü Andre Villas-Boas da karakteri nedeniyle Diego Costa'nın takım yapısını bozacağını düşünerek istemedi. Trabzonspor mutlaka bir forvet transferiyle kadrosunu güçlendirmeyi hedefliyor. Çizme basınından çıkan haberlere göre Fırtına sezon başında da peşine düştüğü Jens Odgaard'ı bu kez kadrosuna katmaya çok yakın. Bonservisi İtalyan temsilcisi Sassuolo'da bulunan ancak sezon başında Lugano'ya kiralanan Danimarkalı oyuncu İsviçre ekibinde beklentilerin altında kaldı. 6 maçta forma giyen ve ağları havalandıramayan, bu süreçte bir asistlik katkıda bulunan 21 yaşındaki oyuncunun Sassuolo'ya geri döneceği ve hemen ardından Trabzonspor'a kiralanacağı belirtildi.
Beşiktaş'ın transferde bir numaralı santrafor hedefi Mario Mandzukic konusunun bu hafta olumlu ya da olumsuz sonuçlanması bekleniyor. 34 yaşındaki oyuncu bazı isteklerinden geri adım attı. İmza parası istemezken 6 ay süreli sözleşmeyi de kabul etti. Ancak oyuncu ile anlaşılamayan tek nokta maç başı teklif edilen 20.000 euronun garanti ücrete eklenmesi. Yönetimde de Hırvat golcü için fikir ayrılığı yaşanıyor. Maliyetinin çok yüksek olacağını düşünen bazı yöneticiler oyuncunun 9 aydır sahaya ayak basmaması nedeniyle Kenan Karaman'ın daha doğru tercih olabileceğini dillendirmeye başladı. Bir kısım ise yıldız futbolcunun tecrübesi ve kalitesiyle takıma çok şey katacağına inanıyor. Beşiktaş'ta herkes Mandzukić'ten gelecek cevabı beklerken yönetim farklı bir bölge için atağa kalktı. Siyah beyazlar Gaziantep Spor forması giyen Alexandru Maxim'i kadrosuna katmak istiyor. Kırmızı siyahlı ekipte teknik direktör Sumudica'nın görevden alınmasının ardından Rumen Yıldız da takımdan ayrılmaya karar verdi. 10 numara bölgesinde oynayan ve bu sezon gösterdiği performansla da büyük takdir toplayan 30 yaşındaki oyuncunun transferine Sergen Yalçın onay verdi. Ayrıca siyah beyazların Maxim'e karşılık kadro dışı bırakılan Boyd ve Mirin'i de kullanabileceği öğrenildi. Steven Caulker'i gözüne kestiren siyah beyazlar Akdeniz ekibinin kapısını çalmaya hazırlanıyor. Çıkan haberlere göre Beşiktaş sezon başında sözleşmesi biten İngiliz stoper için Alanyaspor'a takas formülünü sunacak. Kara Kartal'ın Alanyaspor'un talebine ek olarak bu transfer için bir miktarda para önerebileceği belirtildi. Tecrübeli futbolcuyla Galatasaray ve Fenerbahçe'nin de ilgilenmesi sebebiyle yönetim bir an önce bu oyuncu konusundaki çalışmalarını olumlu ya da olumsuz şekilde noktalamak istiyor. Galatasaray'da ortalık karıştı. Camia ikiye bölündü. Galatasaray'ın taraftar grubunun bir gün önceki İrfan Can Kahveci transferine ilişkin açıklamalarına gönderme yapan Terim'in sözlerinden sonra bir boykot başladı. Binlerce taraftar Ultra Aslan sosyal medya hesaplarını takipten çıkarken bu boykota futbolcular da katıldı. Yeni Malatyaspor maçının ardından konuşan Terim, yönetimle bir görüşmem olmadı. Malum olanı ilan ettim. Herkes konuşurken ben de açıkladım. Transferi herkes yazarken bir şey yok. Ben söyleyince mi sorun? Bugün derin bir yalnızlık hissettim. Benim kişilere, gruplara değil, Galatasaray'a sözüm var. Zaten Mayıs'ta hem sözüm hem kontratım bitiyor. Sözümde durmaya devam edeceğim. Canımız sağ olsun, canınız sağ olsun. Demek sanırım en doğrusu ifadelerini kullandı. Başta kaptan Arda Turan olmak üzere Belhanda, Diagne, Emre Kılınç, Taylan, Muslera, Oğulcan ve Falcao da Ultra Aslan'ı takibi bıraktı. Yeni Malatyaspor maçının öncesinde, devre arasında ve maç sonunda Galatasaray resmi hesabı tarafından yapılan hiçbir fotoğraf paylaşımında Fatih Terim'e yer verilmemesi ise dikkat çeken bir başka detay oldu.
Ligin ilk yarısını kapatan Falcao Madrid'e tedavi olmaya gidecek. Sarı Kırmızılı kulüp ise transfer görüşmesi yapması için izin verdiği Kolombiyalı golcüden gelen yanıtla şok oldu. Falcao, "Ben Galatasaray'da mutluyum, ayrılmak istemiyorum" diyerek yönetimin elini kolunu bağladı. Ara transfer döneminde deneyimli oyuncu ile yollarını ayırma planı yapan Galatasaraylı yetkililer son çare olarak yıldız oyuncunun menajeri Jorge Mendes'le temasa geçti. Sarı Kırmızılar Mendes'ten Falcao'ya kulüp bulması halinde bonservis talep etmeyeceklerini ve geçmiş dönem alacaklarının tamamının ödeneceği bilgisini verdi. Galatasaray'ın kadrosuna katmak için girişimlere başladı ve Yeni Malatyaspor'un kapısını çaldığı Yusuf için Fenerbahçe'de devreye girdi. Buna göre 22 yaşındaki oyuncunun transferi için Başkan Ali Koç, Yeni Malatyaspor cephesiyle görüşerek futbolcu için istenen şartları öğrenecek ve ardından da Sarı Lacivertlilerin teklifi sunulacak. Öte yandan Yeni Malatyaspor yönetiminin 22 yaşındaki Burundili futbolcu için 3 milyon euro civarında bir bonservis bedeli istediği de haberde dikkat çeken detaylardan biri oldu. Fenerbahçe'de stoper transferi için hareketlilik devam ediyor. Sarı lacivertli kurmayların Bruges'de forma giyen fil dişili stoper Simon Deli için Belçika kulübüne 2,5 milyon euro teklif ettiği bildirildi. Bruges'un istediği rakamın ise 4 milyon euro olduğu ifade edildi. Bruges'un Deli'yi Slavia Prag'dan transfer ederken ödediği rakamın ise Sarı lacivertli kulübün teklif ettiği 2,5 milyon euro olduğu da öğrenildi. Sırbistan'ın Čukarički takımının başkanı ve sahibi olan Dragan Obradovic önemli bir iddia ortaya attı. Başkan Obradovic, Fenerbahçe bir yıldır onun her maçını izliyor. Bildiğim kadarıyla ona hayran kaldılar ancak henüz bir teklifte bulunmadılar. Açıkçası oyuncunun fiyatı yükseliyor. Çünkü ilgilenen başka takımlar da var. Türkiye'den Beşiktaş teklif yapabilir ifadelerini kullandı. Her iki kanatta da görev yapabilen 22 yaşındaki futbolcu bu sezon Sırbistan Ligi'nde 17 maça çıktı. 6 gol atıp 5 asist yaptı. Sarı lacivertli kulüpten yapılan açıklamada 2005 doğumlu Arda Güler ile 2,5 yıllık mukavele imzalandığını belirtti. Futbola ilk adımı Gençler Birliği Kulübü'nde atan genç yıldız 2019 yılında Fenerbahçe altyapısına dahil olmuştu. Sol ayaklı olan Arda Güler Fenerbahçe U14 takımının 10 numaralı formasını giyiyordu. Sarı lacivertlerin geleceği olarak gösterilen Arda Güler taraftarın da çok şey beklediği isimler arasına şimdiden girmeye başardı. Mesut Özil'in önceki akşam milyonlarca takipçisinin olduğu sosyal medyada Fenerbahçe ile ilgili sözleri yalnızca Türkiye'de değil tüm dünyada geniş yankı uyandırdı. Twitter'da 25,5 milyon, Instagram'da 23 milyon, Facebook'ta ise 39 milyon takipçisi olan yıldız futbolcunun popülaritesini kullanmak isteyen Sarı Lacivertler bu süreçte önemli bir PR çalışması yapıyor.
Mesut'un sosyal medyadaki etkisinden de yararlanmak isteyen Fenerbahçe bu mecralardan da gelir sağlamayı planlıyor. 32 yaşındaki 10 numara Türkiye'de yalnızca çocukluğundan bu yana taraftarı olduğu Fenerbahçe'de oynayacağını söyledi ve bu paylaşımlar milyonlarca etkileşim aldı. Mesut Özil ile ilgili dün bir detay daha ortaya çıktı. Tecrübeli futbolcunun lüks bir markadan sipariş verdiği yeni aracının hafta sonunda İstanbul'da olacağı öğrenildi.